Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayıcık paspas yapımı yapacağız. Bu ayıcık paspasım büyük boy olacak. 1.50 santim gövdesi olacak. Kulakları ile birlikte 1.80 santim olacak. Sayfamdan çok istemiştiniz bu modeli ve bu boyutları. Bu gövdesini yaptığım boyutu da daha sonra bitirdiğimde zaten söyleyeceğim. Bu sistemle diğer paspaslarınızı da örebilirsiniz. Şimdi sihirli halka ile başlayacağız. Sihirli halkayı ben bakın şöyle elimden geçiriyorum. Sarıyorum parmağıma ve şuradan tutuyorum. Şu aradan ipi geçiriyorum, tığımı geçiriyorum. Biraz şöyle uzun bırakalım. Bakın aradan bunu çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. İster içini sık iğne ile doldurursunuz sihirli halkanın, İster trabzanla. Ayıcık paspas için biz ikili trabzan yapacağız. Onun için yapmamız gereken 3 adet zincir çekmek ve tığın üzerine ipimizi alarak alttan çekiyoruz ve ilk önce ikisini sonra ikisini çekerek ikili trabzan yapıyoruz. Neden bu kadar detaylı anlattın, daha önce anlatmıyordun diyeceksiniz. Çok fazla arkadaşlarımız, yeni başlayanlar, abla çok hızlı geçiyorsun, yeni öğrenenler için daha yavaş anlatır mısın dediler. Ama ben hani bu kadar geniş çapta bir örgüyü yeni başlayanlar yapamazlar diye düşündüğüm için açıkçası çok detaylı anlatmamıştım. Onlar için daha detaylı anlatıyorum şu anda. Şimdi yine bakın ipi üzerine alıyoruz tığımızın. Batıyoruz, arkadan çekiyoruz. İkisini bir, ikisini bir çektiğimizde bu ikili trabzan oluyor. Şimdi bu halkamızın içine 12 adet ikili trabzan yapıp dolduracağız. Evet, 12 tane doldurdum. Bakın şunu çektiğimde bu ortası Büzülecek ve kapanacak. Şimdi şurada 3 zincir çekmiştik. 1, 2, 3. zincirin tepesine battım. Arkadan çektim. Ve tekrar bakın şunun arasından geçirdim. Buna kaydırma diyorum ben. Bunu da öğrenmiş olun. Bu yaptıktan sonra bunu 1, 2, 3 zincir çekeceğim. Ama bakın burada ne oldu? Düğüm geldi. Arkadaşlar düğümleri anlatmıştım. Yine anlatıyorum. Belki diğer videolara bakmayanlar için. Buradan kesiyorum. Şuradan kesiyorum. İkisini birbirine dikiyorum ve daha sağlam oluyor. Düğüm yaparsak açılabilir. Böyle yaparsak çok çirkin görünecek. Kesip ikisini birbirine iğne iplikle dikiyoruz. Evet, kestim ve bakın bu şekilde diktim. Şimdi devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ne yapmıştık? Kaydırmamızı yapmıştık ve 1, 2, yine 3 zincir çekiyoruz. İpi üzerine aldım. Bakın aynı noktaya batıyorum ve burada bir ikili trabzan yaptım. 2 adet. Şimdi her trabzanın başına 2 tane yapıyorum ikili trabzanı. Yani bu sırada ikili trabzanımız 24 tane olacak. Evet, şimdi sıranın sonundayız. 1, 2, 3. zincirin tepesinden giriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bu şekilde 3 zincirimi çektikten sonra yine ip üzerine alıyorum. Hemen yanında şu noktaya. Evet, 3 zincirimizi çektik. Şimdi hemen yanındaki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlıyoruz. Şu şekilde bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlıyorum. Evet, şimdi bu sırayı da tamamladım. Yine aynı işlem. 3. zincirin tepesinden girdim ve kaydırmamı yaptım. Şimdi yine bir 3 zincirle başlıyorum. Her zaman aynı. Hemen yanındaki boşluğa bir trabzan ve ikili olan trabzanın ortasına yine 2 trabzan çift yapıyorum. Bu sırada 2 tek bir çift olarak devam edecek.
Evet, şimdi yine aynı işlemi yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. Şimdi burada bakın şunu bir trabzan sayıyoruz ya. Şuraya hemen ikinciye 2 tane trabzan yapıyorum. Çiftimizi burada yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 tane tek yapıyorum. Bir tane çiftimizi bakın şöyle göstereceğim. Şurada 2 tane tek var ya arkadaşlar. Bu 2 tane tekin ortasına çiftimizi denk geliyor. Neden bu şekilde yapıyoruz? Şimdi hemen onu da anlatacağım size. Bakın çiftimizi buraya yaptık. Yine 3 tane tek, bir tane çift olarak devam edeceğiz. Ama çiftlerimizin yerini değiştirdik. Çünkü sürekli aynı yerden arttırma yaparsak bir süre sonra burada şöyle üçgen bir şey olacak. Görüntü olacak. Biz tam yuvarlak istiyoruz. Tam yuvarlak yapabilmemiz için de ben bu sıradan itibaren şimdi burada mesela çift yaptım. 3 tek yapıyorum. Bir sonraki sırada yine tekniğini göstereceğim. Evet, yine sıramı tamamladım ve 3 zincirimle tekrar başlıyorum. Bakın şimdi ne yaptık? Hep çiftlerin üzerine batıyorduk. Şimdi buradaki çiftin üzerine tek yapıyorum. Geliyorum. Bakın 4 tane tekim oldu zaten. 1, 2, 3 tane tekim, 4 tane tekim var. Bakın şimdi burada çifti, şurada çift var ya kızlar. Şuraya, yani bu çiftin üstüne gelecek şekilde buraya yapıyorum. Aslında yine sistemsel olarak devam ediyor. 4 tane tek, bir tane çift yapıyorum. Bu diğer sırada zaten 3 tek yapmıştık, bir çift yapmıştık. Şimdi 4 tek, bir çift olarak devam ediyoruz ama çiftin üzerine değil, çiftin bir üstüne, çiftleri çapraz şekilde bakın. Çifte geldim. Bunu tek yapıyorum. Devam ediyorum. Bakın geldim. Buraya çift yapıyorum.
Şöyle oluyor. Çift, tek, çift. Bakın böyle ilerliyor. Bakın tek, çift, tek. Çift, tek, çift. Yani halımızın yuvarlak olması için bu şekilde devam ediyoruz. Aslında tüm boyut bunu tamam, yani tüm şeyde paspas bitene kadar bu şekilde devam edeceğim. Ama birkaç sıra daha size böyle göstermek istiyorum. Ondan sonra bitmiş halini göstereceğim. Çünkü hep aynı şeyi göstermiş olacağım. Yani işte 5 çift, 5 tek, 1 çift, 6 tek, 1 çift, 7 tek, 1 çift bu şekilde devam edecek. Ama arttırmalar dediğim gibi çaprazlama gidecek. Bunu ayarladığınız sürece istediğiniz boyuta kadar paspaslar örebilirsiniz. Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi size ben bitirdim. Önce bitişini göstereceğim. Sonra arttırmaları nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Bu şekilde anlatacağım. Şimdi ben burada bakın sona geldim. Şurada yine en son noktaya kaydırmamı yaptım. Bitirdim. Kesiyorum ipimi. Bakın şöyle birinciden değil şuradan giriyorum. Şu ipi çekiyorum. Şu noktadan da şuradan giriyorum bakın. Çekiyorum ve sanki burada hiç birleştirme yokmuş gibi oluyor. Arkada da birleştiriyorum, kaydırıyorum bu ipi uygun bir yere. Şöyle kesiyorum ve bakın iğne iplik taktım ve bunu arkada sabitliyorum. Kızlar, bunu sabitlemezseniz aradan kayar ve sökülür. Bunu mutlaka sabitleyin. Bu kadar. Şimdi bakın başta anlattığım arttırmalar, bakın burada bu sırada burada arttırmışım. Bir üst sırada burada düz gitmişim. Sonra yine ikinci sırada arttırmışım. Yine burada arttırmamışım, burada arttırmışım. Yani tüm bakın 1.70 bu halının boyutu. 1.70'e kadar aynı işlem bakın devam etti.
Gördüğünüz gibi bakın tam ortaya geliyorum. Hani bize yanlış anlatıyorsunuz diyenler de var çünkü. Şimdi bu halı 1.70 santim. Bakın ayağa da kalkıyorum. Oldukça büyük. Bunu isterseniz kenarına pompon yapıp öyle bir halı yapabilirsiniz. İsterseniz de ben ayıcık yapacağım biliyorsunuz. Diğer parçalarını da anlatacağım inşallah.